Güzel. Herkes burada.
Çağırdın geldik abi. Tamamız.
Tamam, şimdi planı anlatıyorum. Herkes için uygunsa bir plan düşündüm. Onu anlatmak isterim, paylaşmak isterim efendim. Sonrasında konuşur, tartışır, uzlaşmaya çalışırız. Herkesin kendi fikrini beyan etmesini bekler. Ondan sonra harekete geçeriz. Harekete geçtiğimizde tereddüt edenlerimiz çıkabilir elbette. Ne yapacağız o zaman? Duracağız, bekleyeceğiz. Yeniden, yeniden.
Tamam ulan bebe, tamam anladık, tamam anlat.
He. Evet, şimdi adamlar ham maddeyi aldı.
Aynen. O gece almışlardı da hatta bazı gereksiz ateş etmeler olduğu için başımız beladan kurtulmamıştı. O geceyi diyor.
İşte o ham maddeyle malzeme yapacaklar. Ve bizim son şansımız bu gece saldırmak.
E o kimyager bozuntusu o ne oldu?
Olmadı bu iş.
Yani ne yapacağız abi? Mekanı mı basacağız?
Hayır ama bir şekilde içeri girip ham maddenin canını okumamız lazım. Yani su deposuna bile ulaşsak bize yeter. Salih, bu seni çalıştırdıkları laboratuvarda değil mi?
Aynen orası. Yalnız dikkat etmemiz gerekiyor çünkü iyi korunuyor orası. Yine bir sürü herif dikmişlerdir başına.
Sıkıntı yok. Biz zaten oraya yerden girmeyeceğiz.
Aynen.
Çatıları kastediyorsunuz abi. Orada da adamlar var.
Ama yine de... Abi pardon ben böyle daldım ama müsaade var mı?
Müsaade var mı abi?
Hasbinallah.
Söyleyeceksin sen.
Yani yine de orada daha az adam var. Yani hem depo da orada.
Eyvallah, doğru.
Ya şimdi çatıda bir işler oldu diyelim. Hani ortalık karıştı. Herifler çıktı yukarı, siz de sıktınız. Yani nihayetinde silah bu. Sesi duyulur. Bunu ne yapacağız?
Vedat haklı. Herifleri tepemize çekmememiz lazım. Nasıl yapacağız bu işi?
Hmm, o zaman... Abi! Triklorometan adıyla bilinen kimyasal madde.
Kloroform.
Abim benim.
Bak bu olur işte. Sabahına hiçbir şey hatırlamazlar.
Metin, Kemal. Malzemeleri bulabilir misiniz siz?
Buluruz abi.
Tamam. Bir şişe klor...
Bir şişe kloroform, soda tuzu, limon tuzu. En az bir kilo.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Abi ben de geleyim sizle. Yardım ederim.
Gel. Gel.
Kloroform, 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 kloroform!
İyi günler abi.